Hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yıllardır, hat, yıllardır, gerçekten yıllardır oynadığım Clash of Clans'ta sonunda bir hesabımda beşinci inşaatçıyı alacağım. İnşaatçı iki bin taş. İnşaatçı iki bin taş. Bende bin dokuz yüz var. Ben şimdi büyülü ögelerimde bunun için e, kahramanlar kitabını satacağım. Ya iki üç günlük yükseltmeler. Ona da sıkıntı yok. İnşaatçı olsun daha iyi. E, ama ileride işime yarayacak bir kitap. E, bunu satacağım. E, hayvan kahraman. elli taşa bunu sattım. Bir de savaş kitabı. Bu da en fazla yedi günlük şeyler var. Ama yine de olsun. Ben bunu da satacağım mı? Bir dakika. Şimdi ben bunlardan şey satsam daha mantıklı. Mesela ben e, bunu kullanıyor muyum? Sat bir tane. Bir tane de bundan sat. Bunu hiç kullanmıyorum. Bunların hepsini satacağım. Hadi son bir tane satıyorum. O da eğitim iksirini sattım. Ve gördüğünüz gibi iki bin taşım var artık benim de. Artık ben de beşinci inşaatçıya alıyorum lan. Alın size beşinci inşaatçı lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sonunda inşaatçı diye bir şey yok. Bu binalardan daha fazla yapamazsın. Gördüğünüz gibi beşinci inşaatçıyı da aldım. Arkadaşlar bu çok iyi oldu şimdi. beş tane inşaatçıyla ben ne yükseltmeler yapacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu kısa tutacağım. E, çünkü e, boş verin. Yani gördüğünüz gibi beşinci inşaatçıyı aldım. Aslında çok kolay alınıyor lan. Yani ben bu hesapta bir yıl değil de bayağı oynuyorum. Bak gördüğünüz gibi görevler. Görevlerden bayağı kastım ben. Ya arkadaşlarım dedi ki yuh dedi, nasıl alıyorsun dedi. Ben de dedim oynayın siz de şey yaparsınız dedim. Toplayıcılar on iki seviye, bunlar max değil. Köy binası da şey arkadaşlar, neyse lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Görüşmek üzere, bay bay. beşinci inşaatçıyı aldım sonunda, işte bu be.